Merhaba arkadaşlar. Yapacağım pikenin pike kapağını çalışıyorum. Öncelikle işlemeyi koyacağım bölümü ayarlayıp ölçüp e, uç kısmından ve e, işlemenin geldikten sonraki üst kısmına da on sıra, onar sıra nervür çektim arkadaşlar. Şu, şu kısımda yok. Burayı boş bıraktım. İşlememiz on sekiz santim gibiydi. on sekiz santimlik bir alanı boş bırakarak tekrar buradan çizerek nervürümü, on sıra nervürümü devam ettim. Ondan sonra işlememiz eğer veya dantelimiz de olabilir. Kısa ise ölçüp ikiye katlayıp merkez noktasını buluyoruz. Pike kapağını da yine ikiye katlayıp merkez noktasını buluyoruz ve en ortadan yerleştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, pike kapağından işleme ve dantelimiz kısa olduğu zamanlarda her iki tarafa da eşit dağılım olsun diye. Yani kenarda kalabilecek on beş yirmi santimlik boşluk sağda ve solda eşit olarak e, kalsın diye pikemizin ortasını alıyoruz. İşlememizin ya da dantelimizin de orta kısmını alıp ortadan doğru yerleştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sağa ve sola şekilde. Altına bunun yapışkan kağıt tela ütülemiştim. Sonra onu çıkardım ve bu buraya alana bıraktığım alana yerleştirip onu sıcak ütüyle buraya işlemeyi sabitledim. Önce bir kenardan e, seyrek zikzak çektim. Altından tutması için güzelce kenardaki paylarını temizledim. Ondan sonra da kopanaki dantel ile başka bir harç da olabilir. İncecik küpür fistolar da olabilir. Ne arzu ederseniz sarma da yapabilirsiniz. Yani e, bunu koymak istemezsiniz, sarma da yapabilirsiniz ama genelde bu tarz şeyleri de tercih ediyoruz. Çok yakışıyor çünkü. Şimdi e, tek katına diktim zikzak olarak arkadaşlar. Sonra daha sonra buradan da yine tutturacağım ki yıkamada, kullanımda bu dantel böyle geriye kıvrılma olmasın. Hatta en son şu kısımdan da tekrar e, sıkı sargı ile piko sargısı olarak tutturacağız buradan. Şimdi seyrek sargısını yaptım ben tutturmak için. Bakın sonra piko ile sargısını yapacağız arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar, sevgiler.